Son olarak Ankara kulislerinden alınan bilgilere göre iktidar kanadı başta ehliyet affı, sicil affı ve Bağkur tescil afları başta olmak üzere bir alanda af yasası çıkarmak için hazırlık yaptığı bilgileri gelirken bugün muhalefet kanadından da iktidarın bu af teklifine destek geldi. İnfaz iyileştirmesi ve kısmi af hakkında detaylı bilgiler yeniden gündeme geldi. İşte af düzenlemesinde son durum. Söz konusu düzenleme esası itibarıyla genel affı ifade etmiyor. Pandemi nedeniyle açık cezaevlerindeki yaklaşık yüz yirmi bin mahkum izne gönderildi. İzin süresi pandemiden sonra da otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar uzatıldı. Söz konusu infaz iyileştirmesi hayata geçerse izne çıkarılan mahkumlar bir defalığına mahsus olarak erkenden tahliye edilecekler. Böylelikle izindeki yaklaşık yüz yirmi bin mahkum kısmi bir aftan yararlanmış olacaklar. üç yılı aşkın bir zamandır açık cezaevinde kalan mahkumların izinde olmasını göz önünde bulunduran yetkililer, bir defaya mahsus infaz iyileştirmesi yapılmasını masaya yatırdı. İnfaz iyileştirilmesi sesli olarak dillendirilmeye başlandı. Yapılacak yasal bir değişiklikle infaz iyileştirmesi yapılarak açık cezaevlerinden izne gönderilen mahkumların, izne gönderildiği süre içerisinde yeniden suç işlememiş olması şartıyla affedilmesi sağlanabilecek. İşte detaylar. Peki af çıkacak mı? İşte af düzenlemesinde son durum. Bugün kabine toplantısında Adalet Bakanı Bekir Bozdağ yedinci yargı paketi ile ilgili meclise yollanmadan önce kabineye sunum yapması bekleniyor. Milyonlarca vatandaş aylardır ehliyet affının ne zaman çıkarılacağını merak ediyor. Son olarak Ankara kulislerinden alınan bilgilere göre iktidar kanadı başta ehliyet affı, sicil affı ve Bağkur tescil afları başta olmak üzere bir alanda af yasası çıkarmak için hazırlık yaptığı bilgileri gelirken bugün muhalefet kanadından da iktidarın bu af teklifine destek geldi. Geçtiğimiz Aralık ayında AK Parti iktidarının ehliyet affı ve infaz iyileştirmesi konularında bazı hazırlıklar yaptığı bilgileri verilmişti. Kılıçdaroğlu başta ehliyet affı, sicil ve borç afları, eğitim ve denklik afları, Bağkur tescil afları ve daha birçok noktada hazırlık yapıldığını belirtti. İktidarın bu konuda geri atması dahilinde bu af yasalarının kendilerinin çıkaracaklarının da altını çizen Kılıçdaroğlu şu açıklamalarda bulundu. Ankara kulisleri iktidarın hazırlık yaptığı af yasasının Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'nda görüşülmesi teklifini bu ay sonuna kadar yetiştirmeye çalıştığı belirtildi. Bu konuda belli ki muhalefet partilerinin de hazırlığı var. Hal böyle olunca iktidar da elini hızlandırmaya ve başta ehliyet affı olmak üzere birçok alanda iki bin yirmi üç yılı için yeni bir af paketi meclise sunma arifesinde. Muhalefet milletvekillerinden alınan son bilgilere göre, bu af yasası iktidar kanadından da gelse C H P ve İYİ Parti'nin görüşmeye hazır oldukları ve milyonlarca vatandaşın mağduriyetini bir an evvel gidermek için yasaya evet diyecekleri belirtildi.
Yüz binlerce mahkum yakını genel af ve infaz yasası düzenlemesi hakkında sosyal medyada sürekli gündem yaratıyor. Özellikle açık cezaevi mahkumlarının otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar izinli olması, belirli suçlar için genel af ya da infaz düzenlemesi beklentilerini artırıyor. Adalet Bakanlığı hasta, yaşlı ve engelli hükümlüler için bir genelge yayınladı. Bundan böyle kişisel başvuruya gerek kalmadan savcılık tarafından sağlık durumu tespiti yapılabilecek. Cezaları hafifletilecek ya da kaldırılacak. Türk Ceza Kanunu'nun altmış beşinci maddesine göre, genel af ilan edilmesi halinde kamu davası kapanır ve verilmiş olan hükümler bütün sonuçlarıyla ortadan kalkar. Özel af halinde, hapis cezası ceza infaz kurumunda tamamlanabilir veya ceza infaz kurumunda çekilmesi gereken süre indirilebilir ya da adli para cezasına çevrilebilir.